Bir gün Hazreti Musa, Allah'a kaderin nasıl işlediğini anlamak istediğini söyler. Allah da ona, "Ya Musa, filan yerdeki çeşmenin yanına git, kimse görmeyecek şekilde bir yerde bekle, hiçbir şekilde müdahale etme" diye emreder. Hazreti Musa çeşmenin başında beklemeye başlar. Bir süre sonra zengin bir adam çeşmeye gelir, su içerken altın dolu kesesini düşürür ve oradan ayrılır. Adam gittikten kısa bir süre sonra fakir bir çoban çocuk çeşmeye gelir. Suyunu içtikten sonra yerde duran keseyi fark eder ve sevinçle alıp oradan uzaklaşır. Bir süre sonra yaşlı, kör bir adam çeşmeye gelir ve çeşmeden su içip dinlenmek için oturur. O sırada altın kesesini düşürdüğünü fark eden zengin adam panikle çeşmeye geri döner. Kesesini bulamayınca orada oturan kör dilenciye şüpheyle yaklaşır ve ona kesesini vermesini söyler. Kör adam böyle bir şey almadığını söyler.